Çalışalım bu şehir için, gidecek yolumuz uzun. Gerçek belediyecilik, susma sen de söyle. Çalışalım bu şehir için, gidecek yolumuz uzun. Gerçek belediyecilik, susma sen de söyle. Çalışalım bu şehir için, gidecek yolumuz uzun. Gerçek belediyecilik, susma sen de söyle. Çalışalım bu şehir için, gidecek yolumuz uzun. Gerçek belediyecilik, susma sen de söyle.
Başta Karesi, Altıeylül olmak üzere Kuvayi Milliye diyor, Balıkesir hizmet diyor, Balıkesir Cumhur İttifakı diyor. Allah'ın izniyle bu iş bitmiştir.